Gülseren hoş geldin.
Hoş bulduk Elif'ciğim. Tabii bizim bugün burada yapacağımız çalışmanın en önemli noktası şu olacak. Yani ben modern astroloji, tropikal zodyak, işte Alkabitus ev sistemi kullanıyorum. Sen de Placidus 7 Babil astrolojisi programı kullanıyorsun.
Hı hı.
Yani biz aslında bizim meslektaşlarımıza ama tabii bizi dinleyenlere de, yani bu meslekten olmayanları da tabii hani aydınlatacağız, yine bilgilendireceğiz. Ama bir astroloğun bu her iki programa da sahip olması lazım ki özellikle bu işe aşık olanlar diyeyim. Yani hani biz bizim gibi rahatça devam edebilelim.
Evet, evet. <laughs> Tutmayın bizi.
Evet, evet.
Bu arada başlamadan önce yani acayip detaylı bir çalışma olacak bu. Kendimize sınır da koymadık ayrıca. Aklımıza ne gelirse oraları da hala deşeleyebiliriz. O yüzden fikirleri açığız, her türlü fikre. Bir de tabii ya da şuradan da bir bakın isterseniz gibi böyle şeyler, öneriler.
Evet, evet, doğrulanabilir, yanlışlanabilir, her şeye açığız. Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Sadece astroloji bilenler için değil bu. Yani astrolojiyi öğrenmeyi düşünüyorsanız ya da daha yeni başladıysanız. Hani kulak dolgunluğu, evet kulak dolgunluğu denir ya yabancı dil öğrenirken de.
Tabii öğrenciler. Hı hı.
Hiç bilmesen bile evinde mesela İngilizce konuşan iki insan olduğunu düşün sürekli. Onları duya duya zaten böyle bir gün kendiliğinden pırıp diye çıkıveriyor insanın ağzından.
Aynen, aynen öyle.
Aynı şey bu serilerde de geçerli. Yani bilmiyorsanız bile birazcık bence bakabilirsiniz. Ha şu şu demekmiş demek ki falan. Merak uyandıracağını düşünüyorum.
Evet. Öyleyse başlayalım.
Başlayalım. Hadi bismillah.
<laughs>
<laughs> Buyur, söz sende.
<laughs> Şimdi ekranda görünen harita İran'ın haritası. Her zaman yükselen burcun olduğu yer bizim için önemli olacak. Bakıyoruz burada yükselen burç Yengeç burcu. Yani Yengeç burcu yükseliyorsa bir ülkenin yükseleninde, öyleyse biz bu ülke için soya bağlı yönetim şekli olan bir ülke diyebiliriz dünya astrolojisinde. Şimdi sonra halkın durumuna bakıyoruz burada. Halk 14 derece Aslan Burcu'nda, ikinci evde. Oldukça neşeli insanlar bunlar. Çok da varlıklılar, zenginler yani hani. Yalnız bu yani şey hani şimdiki zamandan bahsetmiyoruz. Ülkenin kurulum zamanından bahsediyoruz.
Kurulum. Evet.
Bir de dipnot, bu çalıştığımız her bir ülke için ABD dışında diğer bu İsrail ve İran için 3 tane farklı harita var arkadaşlar. 3 tane farklı kurulma saati var. Biz bunlardan Vedikçilerin kullandığı saati esas alarak çalışıyoruz. Yani bizim meslekten olanlar hani bilsinler diye söylüyorum. Daha uygun olduğu için ben de ona uyum sağlamak istedim ki daha sağlıklı ilerleyebilelim, birbirimizi doğrulayabilir, onaylayabilir bir çalışma ortaya çıkabilsin diye.
Hı hı. Evet, burada lafını balla keseceğim. Şimdi neden Vedikçilerin haritasını kullandık? Bu arada ben de hani 3 değişik zodyak, hatta 4 değişik zodyak değiştirebiliyorum. Yıldızsal astroloji üzerine baz alınmış bir zodyak olduğu için Babil astrolojisi, yıldızların yerine de baktık.
Hı hı.
Yani o 3 tane haritayı elerken kurulma aşamasındaki kendi karakteriyle devletin hangi harita daha çok özdeşleşiyor?
Hı hı.
Her iki taraftan da hem yıldızal hem de batı tarafından bakarak yorum yaptık.
Hı hı. Harika. Çok güzel.
Onun üzerine seçtik haritayı.
Evet, evet, evet. Şimdi ne dedik? Halk oldukça eğlenceyi seviyor. Zengin, hali vakti de iyi. Aslanda çünkü ay. Lüks yaşamayı da seviyor, eğlenmeyi de seviyor. Durumdan gayet memnun.
Hı hı.
Çünkü neden? Yengecin klasik yöneticisi ay olduğu için aya baktık. Sonra yücelim yöneticisi Jüpiter'e baktık. O da burada, o da Aslan'da. Hakikaten bunlar çok zengin iktidarı yöneten kişiler. Çünkü şurada iktidarda Balık burcunda, Balık burcunun da yöneticisidir hani Jüpiter.
Hı hı.
Şundan dolayı.
Evet.
Yani bunlar gerçekten çok zengin insanlar. Halk da zengin, refahı yüksek, mutlular, eğlenceyi seviyorlar, lüks içerisinde yaşıyorlar. Böyle bir ülke bu ülke. Fakat şöyle bir şey var. Ben şurayı bir sileyim. 10. ev için iktidar dedik.
Hı hı.
Şöyle. 7. evde yine iktidar lideri. Hani yine burayı anlatıyor. Bakıyoruz 7. evi Satürn yönetiyor. Satürn nerede bu haritada? Şurada. Başak Burcu'nda.
Hı hı.
Başak Burcu'nun da Antisya'sı vardır. Antisya haritasını da çağırırız. Antisya olduğunda da şu arkadaş şuraya geliyor. Satürn yani. Kaç derece? 15 derece, pardon 18 derece falan şuraya geliyor.
Hı hı.
Buraya geldiğinde de ne oluyor?
Burada güneşle bir karşılıklı ağırlaması var bunun. Yani bizi şunu anlatıyor aslına bakarsanız. Bilime çok önem veriyorlar. Bilim ve teknoloji konusunda gerçekten yani dünyanın gözünün önünde çok önemli ilerlemeler kat etmiş olduklarını biz buradan çok rahat söyleyebiliriz. Bu haritanın kurulum haritasına göre. Bilim, teknoloji bu ülke için çok önemli. Özellikle bu ülkenin iktidar yöneticisi için çok önemli. Buna çok önem veren bir ülke. O nedenle de hani biliyoruz yani hani silahlar konusunda da, teknolojik silahlar konusunda da oldukça ileride olduklarını hepimiz biliyoruz. Yani diğer ülkeler tarafından bu insanların ya da bu ülkenin yöneticisinin teknolojiye ne kadar çok önem verdiğini biz buradan çok rahat görebiliyoruz. Neden? Karşılıklı ağırlama var burada güneşte. Güneş neydi? Otorite figürüydü. Tamam mı? Yani bunlar birlikte
Harikasın bu arada, lafını keseceğim kısa bir süre için. 2007'den beri nükleer programları var tüm dünyada. Böyle aslında ilgiyle izlenmek istenen ama saklanan bir yandan da gizli bir tarafı da var çünkü.
Tabii, tabii.
Süpersin.
Öyle de bir durumları var. Bunu çok rahat görebiliyoruz. Başka ne söyleyebiliriz? Tabii hani burada otorite figürünün işte güneş olduğu için otorite figürü 22 derece Kova burcunda mesela. Aslında Kova burcu toplum mühendisliği demektir. Yani toplum mühendisliği, toplumu dizayn etmek ya da sistem kurmak. Çünkü bunun da dispozitörü, Kova'nın dispozitörü Satürn ya. Biraz önce de söylediğimiz gibi yani toplumu dizayn etmek, işte toplumu belli bir refaha getirmek. Ama aynı zamanda da bir de şöyle bir şey var. Kova grupları anlatıyor. Yani bunlar dini gruplar da olabilir. Meslek grupları da olabilir. Dini gruplar da olabilir. Yani otorite figürünün şuradaki görüntüsünden dolayı biraz arka plan konuları da çalıştırma potansiyeli olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Arka plan. Neden? Çünkü balık burcu arka plan demek. Öyle balık burcu sevgi pıtırcığı, kendini feda eden, işte öyledir. Böyle bir şey yok arkadaş. Arka plan çalıştırır. Çünkü bunun şeyi de antisyası da terazi burcudur. Terazi burcuna bir gök cismi düştüyse biz biliriz ki balık burcuyla kontağı vardır bunun ve mutlaka arka plan çalıştırır. Neresiyle arka plan çalıştırır? Bakın 5. ev. 5. ev nedir biliyor musunuz? Bir ülkenin 5. evinde ajanlarla alakalı evdir. Yani başka ülkelerle yapılmış, kapalı kapılar ardında yapılmış böyle gizli protokoller var. O gizli protokoller neticesi ülkeye yerleşmiş ajanları anlatan alandır.
Ama bunun da belli sebepleri vardır.
Çok ilginç.
Ekonomik istikrarsızlığı vardır mesela. Onu birazdan göreceğiz zaten. Burada destek almak için işte eli uzun, kötü niyetli olabilir bir ülke. Hadi ben senin refah seviyeni birazcık yükselteyim deyip ama bunun da şartı var. Hani bu bedava değil, bunun bir karşılığı olmalı.
Tabii.
Benim de işte şu şu nitelikte olan insanlarım senin ülkenin belli yerlerinde konuşlanacaklar. Aynı zamanda da biz seni koruyacağız. Yani işte hani köylerde eşkıyalar <laughs> başka eşkıyalara pay bölünmesin diye işte biz sizi koruyoruz, siz de bize şunu bunu verin gibisinden bir mantık var yani burada da. Hani öyle diyelim.
<laughs> Evet.
Bunu birazdan <laughs> daha net göreceğiz.
Yalnız şimdiye kadar anlattığın her şey, ben de tabii Babil astrolojisi gözüyle bakarak hazırladım.
Peki.
Natal haritanın açıklaması. Tek tek benim açıklamalarıma sen şu evde şu olduğu için istikrarsızlık dedin. O yıldızları her yerde gördüm çünkü istikrarsızlıkla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz bir şekilde birebir örtüşüyor.
Tamam. Ben şimdi buradan çıkıyorum. Başka bir harita getireceğim şimdi.
Zaten İran demişken sadece şu anki İran coğrafyasını düşünemeyiz. Yani onun çok eskiye dayalı bir kültürü de var. Pers kültürü.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Onu da hep bir şekilde aklımızın bir ucunda tutmak lazım.
Ekrana geldi mi?
Hı hı, görüyorum şu an.
Tamam. Şimdi içerideki harita biraz önce baktığımız doğum haritasıydı İran'ın. Dışarıdaki harita ise ilerletim haritası. Yani İran'ın şimdiki durumunu anlatan şimdiki doğum haritası diyelim.
Secondary progress dediğimiz şey, progressler, ilerletimler.
Evet, evet. Şimdi tabii bu Jüpiter gerilemiş gerilemiş Yengeç burcuna gelmiş burada gördüğümüz gibi. Yani daha böyle bir yengeçvari, daha geleneklere bağlı, daha soya bağlı, babadan oğula geçen monarşik hani bir şeye doğru evrilmiş. Hani öyle bir yapıya doğru evrilmiş diyebiliriz. Ülkeyle alakalı yeni bir oluşum söz konusu. Neden? Güneş 7 derece Koç burcunda, Ay da 14 derece Koç burcunda. Ay aslında bir bakıma halkı da anlatır ama ülkeyle ilgili bazı yenilikler olduğunu biz buradan görebiliyoruz. Ama henüz bu yeniliklerle ilgili, yenilikleri harekete geçirmekle ilgili uygun bir zaman değil. Neden?
Hı hı.
Çünkü ay burada yanık.
Ay ihtiyaçlarımız demektir. Hani ülkenin ihtiyaçları demektir. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yenilik olacak ama henüz bu yeniliği daha bariz görebileceğimiz oluşumlar daha henüz oluşmamış ya da koşullar henüz oluşmamış. Biz normalde mesela yeni aylarda şey deriz, hani yeni ayda hemen yeni işe başlanmaz. Beklenir, ay bir hilal evresine geçer, ondan sonra hani yapmak istediğiniz işe başlarsanız deriz ki o zaman yani yapmaya başladığınız iş daha olmasını istediğiniz şekilde kendini tezahür ettirecektir.
Hı hı. Harikasın.
Deriz bunu mutlaka. Ama ne yazık ki şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Yani üstelik bir de halktan eğer konuşuyorsak, halk için konuşuyorsak halk son derece gergin. Neden? Koç burcunda sabırsız. Halka anlatıyor ya, son derece sabırsız bir hal almış durumda.
Hı hı.
Tabii tüm bu konular aynı zamanda da otorite figürü halkı domine ediyor. Bir de böyle bir şey var. Yani ve bu tüm dünyanın gözü önünde oluyor. Neden? 10. evde. Halkını domine ediyor. Yani yönlendiriyor.
Hı hı.
Öyle değil böyle, biraz daha bekle, biraz daha dişini sık, biraz daha öyle, biraz daha böyle falan filan. Aynı zamanda burada tabii bir şey var. Bazı gezegenler anareta konumuna gelmiş.
Hı hı.
Mesela Merkür 29 derecede, Venüs 29 derecede Kova'da, Merkür 29 derece Balık'ta ama retroda gerilemeye başlamış, geriliyor.
Venüs. Hı hı.
Demek ki iletişim şekli ya da anlaşmalar ya da sözleşmelerle alakalı, çünkü imza demektir ya hani Merkür.
Hı hı. Hı hı.
Ya da uluslararası diyaloglar konusunda bağlantılar oluşturmak falan, buralarla alakalı yapılmış yanlışlıklar ya da eksik bırakılmış konular olabilir.
Hı
Bir daha bunların üzerinden geçilmesi söz konusu olabilir. Böyle bir durum var. Ama aynı zamanda da tabii buradaki Merkür Mars'la kavuşumda çok da gerginler.
hı.
Ama bu gerginliklerini dışarıya göstermek istemiyorlar. Mars dışarı enerjidir, itme prensibidir. Yani aksiyon almaktır. Balık burcunda balık için ne dedik biraz önce? Arka plan dedik. Yani otorite, yani şöyle söyleyeyim, iktidar diyeyim. İktidar arka planda başka konularla meşgul. Ne tür konularla meşgul? Muhalefetle alakalı konular var burada. Terazi burcunu anlatıyor bak. Dördüncü evde. Dördüncü, evet Başak'la başlıyor ama dördüncü evde bir tane Plüto var burada.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu da şu anlama geliyor. Yani başka ülkelerle arka planda gizli anlaşmalar yapıyor olabilir. Veyahut da gizli bir takım oluşumlar söz konusu olabilir. Tabii 5. ev normalde bir ülkeler haritasında sadece ajanlar demek değil. Burada tabii halkın moral motivasyon konuları da var. Halkın ünlüleri var, onlar var, bunlar var ama şimdi bizim alanımız birazcık daha savaş. Acaba bu ülkeleri bu savaş noktasına getiren konu nedir dediğimiz için ajanlarla ilgili konu benim daha çok onun üstünden gitmek açıkçası daha çok işime geliyor. Hani öyle diyeyim sana.
Şu anda aklıma bir şey geldi. Hani ünlüler, ajanlar falan deyince ünlü şeyleri, yüzleri acaba ajan olarak kullanıyor olabilirler mi?
Olabilir.
Hani insan burnunun ucunu görmezmiş ya, çok yakın, sürekli medyada olan birileri hiç kimsenin böyle aslında şüphelenmeyeceği ama aslında ajan olan insanlar.
Olabilir.
Zaten güçlü, forslu tipler.
Evet.
Çok ilginç. Araştırmak lazım kimler var.
Yani iktidar aynı zamanda muhalefetle birlikte de hareket ediyor olabilir. Hani oraları bize kapalı şu anda. Yapabilir mi?
Hı hı.
Evet, yapabilir. Ha. Ülkenin durumu pek iç açıcı değil. Sonra mesela uluslararası anlamda ticaret de yapıyor. Ha, ne ticareti yapıyor? Silah ticareti yapıyor olabilir.
Hı hı.
Şunu sileyim daha belirgin olsun. Şunları kaldırdım. Mesela şu iki tane göstergeyi gördüğümüzde biz ticaret deriz. Nerede? 9. evde. Uluslararası. Yabancılarla.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Bu yeni bir şey değil yani. Mesela Venüs burada 29 dereceye gelmiş. 23 derecedeyken ya da işte şeyle tam egzak olduğunda daha daha fazla ticaret yapıyormuş mesela.
Hı hı.
Ticaretin doruk noktasını yaşamış mesela hani.
Hmm.
Ama var mı böyle bir şey? Evet var. Buraya bakarak bunu çok rahat söyleyebiliriz. Peki.
Çok güzel anlatıyorsun Gülseren. Böyle hepimizin anlayacağı gibi basit, böyle hap bilgi yaparaktan. Ay sağ ol vallahi, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim. İyi ki sen de varsın. İyi ki birlikteyiz. Tanrı'ya teşekkür.
Canım benim, evet.
Allah'a teşekkür.
Birlikten kuvvet doğar.
Aynen öyle. Şimdi yalnız bu arada bunların günlük rutinleriyle ilgili olan alanda radikal dinciler de var. Bunlar sokaklarda böyle kendi ellerini kollarını sallaya sallaya istediğini gelen ağam giden paşam.
Hmm.
Bunlar bir de çok kalabalıklar. Neptün var burada. Anlatabiliyor muyum? Radikal dinciler var. Yay burcu dindarlıkla alakalı mesela.
Hı hı.
Bir ayağı dindarlıktır, bir ayağı da savaşla alakalıdır. Çünkü Jüpiter'le alakalı olduğu için.
Şimdi peki buradan çıkıyorum ben. Şimdi ABD ile bakacağım.
Bu arada herkese hatırlatalım. En son tam güneş tutulması sadece Kuzey Amerika'dan komple bir şekilde görülebildi. Yani en çok Kuzey Amerika kıtasındaki ülkeleri etkileyecek. Amerika'da orada olduğuna göre bakalım bundan sonra nasıl ilerleyecek süreç.
Valla sivil halka bir şey olmasın da ben en çok onlara üzülüyorum.
Evet evet. Hiçbir yerde hiç kimseye bir şey olmasın zaten yani.
Yeni harita geldi mi ekrana?
Hı hı, geldi. İran ve Amerika.
Harika. Harika, tamam. Şimdi şeyi merak ettik tabii ki biz ABD'nin İran üzerindeki etkisini birazcık hani merak ettiğimiz için biraz oralara ışık tutmak istedik. Şöyle bir şey ilk anda benim mesela dikkatimi çekti. Hani biraz önce İran'ın ilerletim haritasında bir Jüpiter'in 29 derecede olmasına dair ülke artık tamamen soya bağlı yönetim şekli demiştik.
Hı hı. Hı.
Amerika'nın kolektif gezegeni Pluto ne kadar egzak, 29 derece, 29 derece.
Ne tesadüf.
Kesinlikle ve kesinlikle İran'ın soya bağlı yönetim şeklini bitirdi, ya bitirdi ya da bitirecek. Yani o kadar egzak ki.
Acayip bir dönüşüm. Evet.
Tamam mı? Bu bir. İkincisi, burada çok daha başka bir şey var. Şimdi hani ülkenin zaten bir ekonomik istikrarsızlığı var. Tamam mı? Yani idaresi, ülkenin yönetim şekli, iradesi, yani bir iradesizlik var. Neden? Çünkü Şiron burada, Boğa burcunda, yani iradesi ve ekonomik konularda çok ciddi yara almış, hasar almış bu ülke. Yani hani ülke hesapta birileri yönetiyor gibi bir yöneticileri var, bir iktidar var ama iktidar kendi ülkesini yönetemeyecek durumda. Neden? Çünkü Şiron var orada. Şiron hasar almakla alakalı. Tamam mı? Sonra Amerika der ki İran'a, bak arkadaş, ben sana Venüs Boğa'da, ben sana ekonomik anlamda destek vereyim.
Hı hı.
Tamam mı? Ama bir şartla. Senin ülkene Satürn Akrep, yeraltı sistemi, yani mafyatik, CIA ya da işte Mossad diyelim, onun gibi sistemleri ülkeye sokayım.
Evet.
Peki kiminle muhatap? Ülkenin muhalefetiyle muhatap, dördüncü ev.
Ülkenin muhalefetini Amerika kafalamış diyelim mesela. Yani amiyane bir tabirle. Diyor ki eğer sen kabul edersen bana içeriden istikrarsızlıkla ilgili bilgi, data geçersen, yani kendi sistemimi buraya getiririm. Bana sorma ne tür sistem kuracağım, onu ben biliyorum. Ben zaten bunun karşılığında sana hem para hem istikrar getireceğim hem de seni başa geçireceğim diyor mesela.
Hmm.
Tamam. Bunu sonraki şeylerde göreceğiz, haritalarda göreceğiz bunu. Heh.
Tam anlamıyla fare kapanı olmuş diyorsun yani.
Aynen öyle. Sonra bir de mesela